Güçlü Kadınların bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta amigurumi ustası ama benim de ona bir isim taktığım bir isimle hitap edeceğim ona. Fedakar anne olarak Eda Gayır'ı konuk ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tuğba Hanım.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Öyle mi? Aman ne kadar güzel.
<laughs>
O zaman demek ki enerjisi yüksek bir program olacak.
Evet, inşallah.
Süper. Şimdi evet, amigurumi bir meslek, bir herhalde bebek örgüsü onun adı. Fakat sizin hikayeniz bence bu mesleği daha da ön plana çıkartan ve güzel yapan. Sevgili izleyiciler, Eda Hanım çok dokunaklı hikayesini bize anlatacak. Ama o hikaye geçmeden önce bir cümle söylemek istiyorum ben. Buradan bütün izleyenlerimize örnek olsun. Tırtılın yolun sonu dediğine yaradan kelebek demiş. Yolun sonu yok. Şimdi ne demek istediğimi onun ifadeleriyle çok daha iyi anlayacaksınız sevgili izleyiciler. Eda Hanım, lütfen biraz hikayenizden bahsedin bize.
Tabii ki Eda Gayır ben.
Evet.
37 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. 15 yıllık evliyim. 2 tane evladım var.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim. Oğlum 14 yaşında. Bedensel engeli var ama aynı zamanda da paralimpik sporcu.
Harika. Paralimpik sporcu olması gerçekten çok duygulandırıcı bir durum ama o noktaya nasıl geldiniz? Önce onu anlatın. Yani hani onu sporcu yapmadan önce o alana yöneltmek sizin nereden aklınıza geldi ve bu bebek yapımları, el işi bebek yapımlarına nasıl girdiniz? Yavaş yavaş biraz bir tanıtalım hadi.
Doruk normalde özgüveni çok düşük bir çocuktu. Yani çok fazla sokağa çıkmak istemiyordu, kalabalık ortamlara girmek, bedensel engelinden dolayı da kalabalık ortamlara girmek istemiyordu ki bizim zaten halkımızda da öyle bir önyargı olduğu için insanlar çok dikkatli bakıyorlar engellerinden dolayı.
Bedensel engelinden dolayı. Evet.
Biz de bu özgüvenini kazandırmak için araştırdık. Dedik ki bir Doruk'u spora yönlendirelim.
Harika yapmışsınız.
Spor çünkü ona hem özgüven verir hem de hayata atılmasını sağlar. Büyük bir adım olur onun için. Araştırırken işte hocamızı bulduk. Sağ olsun Doktor Duran Aslan bizi yönlendirdi, yüzebileceğini söyledi, daha iyi yerlere gelebileceğini söyledi. Biz de hep beraber eşimle, eşimin ailesi her zaman bizim arkamızda sağ olsunlar. Onlarla beraber Doruk'u yüzmeye yönlendirdik.
Harika.
Baktık ki Doruk çok iyi ilerliyor. Hani ilk yüzmeye başladığında bize dedi ki hocası, Doruk ne zaman bu havuzun etrafında elinin kolunu sallayarak gezer, o zaman tamamdır sizin işiniz dedi. Şu anda gerçekten öyle. Yani aslında biz en büyük altın madalyayı taktık. O özgüvenini kazandı. İnsanların içinde daha rahat geziyor, kendini daha rahat ifade edebiliyor.
Evet.
Ben de aslında bu yola da Doruk sayesinde ilerledim. Çünkü Doruk'un havuz grubunda onun gibi bir sürü engelli çocuk var. Daha da ağırları var hatta.
Biz de istiyoruz ki bir farkındalık oluşturalım.
Çok güzel yapmışsınız.
İnsanlar bu engelli çocukları kabullensin, içine alsın. Okula gittiğinde kimse ona soru sormasın, kimse onu yargılamasın veya ondan korkmasın. Daha sonra ben amigurumi örmeye başladım. Dedim ki önce yavaş yavaş öreyim, biraz kızıma oyuncak yaparım diye. Sonra tabii çocuklar olduğu için hep akşam saatleri daha fazla. Gece onlar yattıktan sonra hatta.
Biraz yavaş gidelim. Şimdi sevgili izleyiciler <laughs> buraya dikkat edelim.
Özür dilerim. <laughs>
Şimdi bebek örmeye başladınız. Tabii önce Doruk'la ilgili bir mücadele döneminiz oldu.
Evet. Evet.
Bebek örmeye başladınız ama sonradan Doruk sebebiyle aklınıza bir fikir geldi değil mi?
Evet, aynen öyle.
Ve ben bu fikri ilk defa duydum Türkiye'de.
Aslında o mücadeleden de bir nefes almak için. Çünkü gerçekten engelli ailelerin işi çok zor. Hem çocuğunla ilgileniyorsun hem çevreyle uğraşıyorsun. Ben de biraz nefes almak için, kafamı dağıtmak için örmeye başladım. Doktorum önerdi.
Evet.
Kendini bir şeylerle oyalayabilirsin, kafanı dağıt dedi.
Evet.
Gece örgü örüyorum. Ya dedim acaba hiç Türkiye'de engelli bebek yapan var mı? Tam büyük markaların bebekleri var muhakkak ama hani bunu Türkiye'de, İstanbul'da yapan var mı diye. Daha sonra araştırdım ki yok. Hani benim yaptığım şu an Türkiye'de bir ilk.
Sevgili izleyiciler, Türkiye'de bir ilk olan engelli bebek elimde şu anda. Yani ben böyle ilk oluşumları çok seviyorum. Onları lanse etmeyi çok seviyorum. Çünkü bu bir yaratıcılık gibi geliyor bana. Ve onların altında da hep bir hikaye oluyor zaten. İşte o siz de hikayenizden beslenerek böyle bir ilk oluşturmuşsunuz. Evet, bebek var. Amigurumi mesleğiyle ilgilenen çok kişi var belki. Ama kendi engelli çocuğundan yola çıkarak engelli bebek yapma fikri oluşturan da Türkiye'de ilk insan sevgili Eda Hanım. Ben bir anne olarak, bir kadın olarak gerçekten kendisini canı gönülden tebrik ediyorum. Bu arada Doruk'tu değil mi oğlunuzun ismi?
Evet, Doruk.
Sevgili Doruk, seni de başarılarından dolayı çok çok gönülden kutluyorum. Lütfen engelli aileleri toplumdan ne bekler? Biraz da ondan bahseder misiniz? Hani biraz önce bir serzenişte bulundunuz çünkü.
Engelli ailelerin aslında toplumdan en çok beklediği onların çocuklarını içlerine almanız. Yani mesela Doruk'un havuz grubunda çocuk okuldan gönderilsin diye yazı toplayan velileri biz çok şey kesinlikle.
Şaka yapıyorsunuz. Bu gerçekten oldu mu?
Evet veya şey diyor hatta veli, işte oğlum sizin çocuğunuzu gördüğü zaman korkuyor, okula gelmek istemiyor. Ya bu korkulacak bir şey değil. Yani şu anda piyasada bulunan bebekler o kadar güzel ki hepsi zayıf, hepsi makyajlı, hepsinin saçları uzun. Yani evet bence de çok güzel.
Ama bunlar da çok şirin, bakar mısınız?
İnsanları bir kalıba sığdırıyorlar.
Çok güzel.
Aslında böyle bir dünya yok. Çocukların bunlarla oynaması lazım, öğrenmesi lazım. Yani her aile bu bilgiyi ne yazık ki evde çocuklara vermiyor. Ve ister istemez de çocuklarımız sıkıntı yaşıyor.
Evet. Evet.
Yani okullarında,
Bakın engelli bebekleri kendi elleriyle işliyor. Bu gerçekten çok güzel bir fikir. Ama gerçekten topluma da böyle bir mesaj verelim.
evet kesinlikle, kesinlikle.
Hı. Hem çocukların kazandırılması ve o çocukların da ailelerinin de işlerinin kolaylaştırılması açısından çok önemli bu, değil mi?
Bana bir söz verdi Eda Hanım. Şimdi herkesin yaptığı çok iyi bir iş vardır. Ben Türkiye'nin gözü önünde biraz mahcup olmayı göze alarak kabul ettim teklifini. Dedi ki Tuba Hanım yayında bir örelim isterseniz. Tamam dedim. Bir örnek göstersenize bize nasıl oluyor bu iş.
Hemen, hemen. Ben de zaten size de hazır getirdim Tuba.
Öyle mi? Tamam. Bu benim mi o mu benim?
O sizinkisi. <laughs>
Ay tutmayı bile beceremiyorum. Herkes kendi işini yapsın diyorum ben. <laughs> Evet. Ne yapıyoruz şimdi?
Bakayım sizinkinde nereden ilerliyor? Sıkıntı.
Hiç anlamadığım işler. <laughs> Bana program sunun deyin, sabahtan akşama kadar çalışın deyin, çalışayım ama el işleri bana göre değil. Evet. Ne yapıyorum?
İpi böyle parmağınıza saracaksınız.
Evet, sardım.
<laughs> Çok güzel.
Evet.
Şöyle bakın. Burada yeri var ya.
Evet. Aa, evet aldım. Bir dakika biraz daha sarayım. Evet.
Böyle çıkıyoruz.
Aa, evet.
Ya çıkartıyorsunuz içinden.
Sonra içinden çıkartıyorum.
Evet.
Ay ay ay. Neyse kesmeyelim yayını. O zaman Sezar'ın hakkını Sezar'a verelim. Ben yapamıyorum. <laughs> Gerçekten yapamıyorum. Belki de tabii ki yayın esnasında biraz da yorgunluk olabilir. İşin üstadı Eda Hanım. Sevgili Eda Hanım hikayesiyle çok güzel bir başarı öyküsü yazmış. Bu güzel bebekleri de o yapmış. Gördüğünüz gibi ben yapamadım ama o işinin en iyisi. Son olarak buradan kadınlara çalışma konusunda da bir öneride bulunun ya da hani üretmek anlamında bugün bebek üretirsiniz ya da yarın farklı şeyler üretirler. Kadınlara ne önerirsiniz?
Ya ben aslında asla kadınların eve tıkılmasından, yani hani vaktim yok, yapamıyorum, çocuklarla çok uğraşıyorum gibi böyle yalan demeyelim de sebeplerin arkalarına saklanmalarını hiç istemiyorum.
Mazeretlerin arkasına saklanmasınlar çünkü üretilecek şey çok.
Mazeret oluyor, evet.
Yeter ki üretme isteyin.
Kesinlikle. Ben hayatımda hiç tığ tutmadım. Hiç bilmiyorum. Sadece istedim ve videoyu izleyerek yaptım bunu.
Ama yeteneğiniz de varmış. Ben hayatımda ilk defa şu anda tığ tuttum. Yani tutamadım. <laughs> Şimdi şöyle bir şey, siz tutmak istediniz, tuttunuz ve yaptınız.
<laughs>
Ama ben beceremedim.
İstekle yok, istek ve arzuyla alakalı.
İstek ama yetenek de tabii ki önemli. O zaman şöyle diyelim. Yeteneklerini bulmaya çalışsınlar.
Kesinlikle, muhakkak bence her kadının bir iş yeteneği vardır. Ben olmadığını zannetmiyorum.
Evet.
Yeter ki istesinler, can gönülden istesinler ki emin olun Allah onların karşısına muhakkak yapabilecekleri bir şey çıkartacaktır.
Evet, buna niyet etsinler. Üretmeye niyet etsinler.
Evet, evet.
Programın başında da söylediğim gibi gerçekten buna çok inanıyorum. Hani tırtılın son, yolun sonu dediğine yaradan kelebek demiş ya. İşte bence o hikayeyle çok örtüştü o cümle. Bu yüzden ümitsizlik asla yok. Çözüm aramak var değil mi?
Kesinlikle. Asla yani çocuğun engelli olabilir, her şey olabilir. Ya bu sadece engelli için de değil. Yani çok şişman çocuklar olur, sokağa çıkmak istemez, gözlük takar, zayıf olur. Yani kesinlikle, kesinlikle
Psikolojik sorunları olur, sıkıntılı olur. Yani hayatta bu tip sıkıntılar her zaman var.
her zaman var. Hani ailenin tek yapması gereken çocuğunun arkasında durması, ne olursa olsun. Eğer aile çocuğu zaten hayata Hayata kazandırırsa emin olun herkes onun arkasında olur.
Evet ama sevgili Doruk da çok şanslı.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sizin gibi ebeveynleri var. Yapıcı, yani yıkıcı değil, yapıcı ebeveynleri var. Çözüm üreten ebeveynleri var. Bakın her şey bir şeye vesile. Doruk da sizin böyle bir yeteneğinizin ortaya çıkmasına ve Türkiye'de bir ilki gerçekleştirmenize vesile olmuş. Buradan Doruk'a kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Size programa katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Eminim ki ekran başındaki çok fazla kitleye biz gerçekten güzel örnek olduk. Ben diğer konuğumu almak üzere aranızdan ayrılıyorum. Güçlü Kadınlara yeni konuğumuzla devam ediyoruz. Yanımda Damla Kesemen var. Sevgili Damla Hanım profesyonel fotoğrafçı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok mutluyum burada oldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Sizi gördüm daha iyi oldum. Şimdi güzel de sorularım var size. Çünkü biz kadınlar aman fotoğrafta güzel çıktık mı, aman bu açı nasıl diye <laughs> en büyük sorunlarımızdan bir tanesi bu bölümde bu sorunların altını çizeceğiz şimdi.
Çok doğru. <laughs> En büyük sorun aslında değil mi?
Öncelikle sizi tanıyalım Damla Hanım.
Tabii ben fotoğrafçıyım ama aslında bundan önce çok uzun yıllar bir kurumsal tecrübem oldu. İktisat mezunuyum. Daha sonra yurt dışında pazarlama okudum. Akabinde bir televizyon kanalında yerli yabancı film alımı, satımı, dizi satışı bölümünde çalıştım uzun yıllar. Daha sonra telekomünikasyon firmasında satın alma bölümünde çalıştım.
Yani kurumsalda uzun yıllar bayağı bir ter döktünüz, çalışın.
Tabii 8 yıl kadar aslında bir kurumsal tecrübem var. Ama daha sonra emeklerimin karşılığını alamadığımı fark ettim. Ne kadar çok çalışırsanız çalışın bir şekilde geri dönüşümü olmadı. Ben öyle düşündüm açıkçası. Bundan dolayı da bu enerjiyi neden kendi işime yöneltmiyorum diye düşündüm.
Ne kadar güzel bir düşünce. Bakın ne güzel bir şey vesile olmuş. Buyurun.
Evet, bunun için zaten fotoğrafçılık benim hobimdi. Hobimi biraz aslında mesleğe çevirdim diyebilirim. Daha önce fotoğrafçılıkla ilgili amatör olarak yaptığım için bazı yarışmalara katılmıştım. Bu işten ayrılınca da dedim ki bunun üzerine biraz daha eğileyim, profesyonele doğru gideyim. Bir sürü eğitim aldım.
Yani siz kurumsalda çalışırken fotoğrafla ilgili yarışmalar oluyor, onlara katılıyorsunuz.
Amatör olarak aslında kendimi denemek için katıldığım yarışmalar.
Evet, evet.
Severek yaptığım bir şeydi fotoğrafçılık ama o yıllar evet kendimce aldım.
Aldınız mı bir iki ödül? <laughs>
Yani çok büyük birinciliklerim olmasa da güzel ödüller almışlığım var, onu söyleyebilirim.
Ne güzel. Ne güzel. Yani aslında mesleğiniz sizin belliymiş de siz farklı yerlerde çalışıyor musunuz?
Aslında herkes bana aynısını söyledi. Aslında senin mesleğin zaten belliymiş, buymuş. Çok fazla bu şekilde geri dönüş aldım. Ama sanırım insanın bunu fark etmesi yıllar içerisinde zaman geçtikçe oluyor bazen.
Bir zamanı var değil mi? Yani zamanı, o nasip zamanını bekliyor ve o nasip zamanı gerçekleşince her şey yolunda gidiyor gibi geliyor bana.
Sanırım. Doğru söylüyorsunuz kesinlikle. Bende de bu şekilde oldu açıkçası.
Değil mi? Evet. Şöyle fotoğrafçılığa bu şekilde adım attınız. Yani kurumsalda çalışırken artık yoruldunuz. Hem emeğinizin karşılığını maddi olarak alamadınız. Hem manevi olarak kendinizi iyi hissedemediniz. Ama ne yapabilirim diye bir düşündünüz.
En güzel yeteneğiniz nedir diye kendinizi bir sorguladınız ve o yeteneğini Damla Hanım bulmuş fotoğrafçılık olarak. Sonrasında müşteriler nasıl yavaş yavaş gelmeye mi başladı ya da siz önce tanıdıklardan mı başladınız?
Şöyle oldu aslında. Bu kararı aldıktan sonra ben bütün eğitimlerimi aldım. Hatta ikinci üniversiteye başladım. İkinci üniversitede fotoğrafçılık bölümünü bitirdim. Akabinde ben de düşündüm nasıl başlayabilirim, bu işe neler yapabilirim. Belli bir süre ücretsiz çalıştım, freelance çalıştım, onu söyleyebilirim. Daha sonra girişimci kadınlarla beraber çalışmaya başladım.
Harika.
Onların fotoğraflarını çektim. Burada tabii sevgili Ülkü Hür'ün de çok büyük katkıları oldu.
Çok selam olsun ona da.
Evet.
Çok seviyoruz onu.
Onunla beraber başladık diyebilirim. Daha sonra kendi markamı kurma kararı aldım. Bu şekilde bir oluşuma girdim.
Evet.
Şu anda çalışmış olduğum, yani kendi markam içerisinde sosyal medya hizmetleri, fotoğrafçılık, video ve styling hizmetleri sunuyorum.
Harika. Ne giriyor styling'in içine? Ya da hani bu şeyleri bir açalım, hizmetleri bir açalım.
Tabii açalım. Şöyle aslına bakarsanız özellikle sosyal medyada son zamanlarda bildiğiniz gibi markaların en büyük ihtiyacı kaliteli fotoğraf ve kaliteli içerik üretebilmek. Bunun için bizden destek alıyorlar. Siz bir marka oluşturdunuz, yenisiniz. Sosyal medyayı kendi vitrininiz olarak düşünebilirsiniz. Ne kadar kaliteli içerik üretirseniz ve görselleriniz ne kadar kuvvetli olursa vitrinizi aslında o kadar güçlü kılarsınız. Biz de müşterilerle bu yönde aslında anlaşmalar gerçekleştiriyoruz. Onların isteklerine göre, onlar markaları nasıl tanıtmak istiyorlarsa içerikleri o şekilde üretiyoruz.
Aslında siz bir yerde markayı gerçekten ön plana çıkartıp onun vitrini oluyorsunuz.
Evet.
Markanın yüzü olacak görseller tasarlıyorsunuz ve üretiyorsunuz.
Hı hı.
Çok kıymetli bir şey bu. Peki bireysel anlamda çalışıyor musunuz?
Bireysel anlamda da çalışıyorum. Yani bireyselden şunu kastettiniz sanırım.
Hı hı.
Hani mesela siz kişisel gelişimle ilgileniyorsunuz, sanatçısınız, evet, veya influencer'sınız.
Evet. Heh, aynen ondan bahsediyorum.
Onlarla da çalışıyoruz. Hatta onların talebi daha da yüksek oluyor. Çünkü sürekli ihtiyaçları var fotoğrafa ve özellikle de videoya. Burada da hani gün belirleniyor. Özellikle hani hangi günler içerisinde çekim yapmak istiyorlar veya aylık dönemsel çekimler mi istiyorlar. Bu da çünkü önemli. Bazen öyle bir oluyor ki hani programı ona göre ayarlıyoruz. Karşımızdaki insanın isteklerine göre. Sadece tek çekimle bitmeyebiliyor. Aylık böyle böyle çekiyoruz.
Evet. Yani aslında görsellik, ürün içinden bahsediyorum. Yani mesela ürünlerini de satmak isteyenler tabii sizden böyle bir destek alabilir, değil mi? Yani ürün çekimleri, ürün kataloğu çekimleriyle alakalı. Onu güzel göstermek neredeyse satışın belki %60'ı, değil mi? Yani size aslında çok büyük bir sorumluluk düşüyor bu manada.
Şöyle düşünün şimdi sosyal medyada özellikle bir fotoğrafı geçerken bile 2 saniye sadece. Hızlı tüketim çağında yaşıyoruz çünkü. 2 saniyenizi alıyor o görseli görmek ve geçmek. Evet. Ne kadar etkileyici bir görsel, ne kadar etkileyici bir fotoğraf sunarsanız aslında o kadar çok dikkati üzerinize çekiyorsunuz. O 2 saniye çok önemli bir 2 saniye haline geliyor sizin için.
Ya, çok kıymetli.
Burada da tabii hani altındaki içerik de çok önemli.
Yazılan yazılar da çok önemli. Bundan daha da önemlisi ilk bakıştaki fotoğraf oluyor.
İlk an değil mi? O anda peki o anla ilgili bize böyle o resimlerle ilgili bize biraz tiyolar verebilir misiniz?
İlk an tabii.
Mesela şu tarz resimler daha dikkat çeker. Işıkla alakalı daha parlak, daha işte doğal gibi.
Şu anda gün ışığını kullanmak çok daha önemli. Eskisi gibi eğer ki hani siz bir influencersanız veya kişisel gelişimciyseniz eskisi kadar çok makyajlı ya da çok ışıklı ortamlarda fotoğraf yerine daha günlük hayattan, daha günlük ışığı kullanarak çekilen fotoğraflar biraz daha güzel oluyor.
Daha doğal değil mi? Samimi.
Daha doğal ve samimi geliyor. Karşı tarafa enerjinizi daha iyi geçirebiliyorsunuz bu şekilde.
Aslında bu sadece bir deklanşöre basıp tık demek değil. Yani o anda bir sanat tasarımı yapıyorsunuz siz gözünüzün önünde. Yani o ürünü çekerken, o kişiyi çekerken arkasındaki duruşlar, renkler tamamıyla bir sanat değil mi? Çok kıymetli bir şey. Çok önemli bir soru soracağım ve bence bu soruyu herkes çok merak ediyor. Şimdi burada profesyonel bir fotoğraf makineniz var. Hatta ekip arkadaşlarımız da makinenizi çok beğendiler. <laughs> En iyilerinden bir tanesi dediler, sohbet ettiniz. Öyle telefonlar çıktı ki günümüzde. Markalar işte tabii ki bizim çok ilgi alanımız değil ama işte önemli lensleri ya da çözünürlükleri açısından çok kaliteli telefonlar ürettiler. Şimdi bir insan şu şekilde düşünse doğru düşünebilir mi? Yani bu kadar ağır ya da detaylı fotoğraf makineleriyle çekim yapacağıma hani iyi bir telefon alırım. Hem telefon işlemini görür hem de fotoğraf çekerim. Ne olur bu konu çok önemli bir konu.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Onu aktaralım.
Şöyle söyleyebilirim, evet çok güzel telefonlar çıktı gerçekten ve teknik olarak çok donanımlılar. Ama aslında sadece teknik ekipmana sahip olmak fotoğraf çekmek için yeterli bir kriter değil. Sizin elinizde öyle bir telefonunuz olabilir veya makineniz çok yüksek kalitede, görüntü kalitesiyle fotoğraf çekimi yapabilir. Böyle teknik ekipmanlara sahip olabilirsiniz ama yine de bu fotoğrafı çekebilmek için yeterli olmuyor. Sizin ışığı nasıl kullanmanız gerektiğinizi en başta biliyor olmanız gerekli.
Evet.
Doğru pozlamayı nasıl yakalayabilirsiniz bunu biliyor olmanız gerekli. Yine aynı şekilde fotoğrafta renk uyumu nasıl kurgulanır, nasıl olur?
Evet.
Bunlarla ilgili bilgiye sahip olmalısınız. Yani sadece telefona sahip olmak veya sadece yüksek kalitede bir fotoğraf makinesine sahip olmak sizi fotoğrafçı yapmıyor.
Aslında fotoğraf çekenin her zaman diyorum yaratıcılığı ve yeteneğiyle de alakalı bir şey bu. En iyi telefonu verin, belki güzel bir içerik çıkaramayacak. Ama öyle bir gözü var ki yani görsel anlamda çok zengin, belki de çok kıymetli bir resim çıkacak ortaya çektiğinde, öyle değil mi?
Tabii öyle. Aynı zamanda styling de çok önemli burada. Tabii stylingçi arkadaşlarla beraber de çalışıyoruz biz.
Styling'i kurgulayabilmek ve onu fotoğrafla bütünleştirmek de önemli.
Evet, evet, çok güzel. Yani ekip olarak da çalışıyorsunuz.
Evet.
Özel günler için işte düğünler ya da çok toplu merasimler gibi bir zamanlarda özel çekim yapabiliyor musunuz?
Düğün çekimlerini çok fazla tercih etmiyoruz ama olduğu zamanlarda talepleri değerlendiriyoruz. Çok ağırlıklı olarak biz marka çekimleri ve kişisel fotoğraf çekimleri, portre çekimleri diyebiliriz ve ürün çekimlerine ağırlık veriyoruz.
Hı. Çok güzel, harika. O zaman ben gerçekten fotoğrafçılık mesleğiyle ilgili güzel bilgiler verdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum.
Hı hı. Ben de çok teşekkür ederim konuk olarak.
Bu haftaki programımızın da sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum.